Herkese yeniden merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizimizin bugünkü bölüm etiketi evlenmeyeceğim. Tabii ki bu sözlerin sahibi Hira olacak. Hira kesinlikle Orhun ile evlenmek istemeyecek ama Orhun Hira'yı hiçbir şekilde dinlemeyecek. Hira her ne kadar bu evliliği istemese de Orhun Demirhanlı bu evliliğin olabilmesi için elinden gelen tüm mücadeleyi vermeye devam edecek. Hira ise son çareyi kaçmakta bulacak. Bu yüzden de dizinin bu akşamki bölümünde Hira'yı kaçarken izleyeceğiz. Ama Hira başarısız olacak. Orhun tekrar Hira'yı konağa getirecek. Hira'nın çilesi hiç bitmeyecek. Orhun ve Hira arasındaki gelişmeler bu şekilde devam ederken Afife Demirhanlı da bu evliliği onaylamayan diğer isimlerden biri olacak. Afife de dizinin bu akşamki bölümünde Orhun'u ikna edebilmek için elinden gelen mücadeleyi verecek ama Orhun ikna olmayacak. Orhun Hira ile evlensin ama bu evlilik gerçek bir evlilik olsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Ve dizimiz ile alakalı tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz.